Efendim balı konuşmaya devam ediyoruz Can Sezen'le. Bal konusunda hangi noktada Türkiye, bal nasıl, doğru bal nasıl anlaşılabilir ya da ne yapmak lazım doğru bal tüketmek için ya da doğal bal tüketmek için ne yapmak lazım? Katkısız bal ya da sahte olmayan, yani birçok şekilde ifade edilebilir. Bunu konuşuyoruz. Biz başlangıçtan denetimdeydik.
Evet.
Yani o konu çok önemli. Ne arının yaptığı iş boşa gitsin, ne çiftçi zarar etsin, ne de siz laboratuvarınızdan sürekli reddettiğiniz ürünlerle karşılaşmayın. Onun için baştan denetim, sözleşmeli arıcılık diye bir sistem var dediniz.
Arıcılık, evet.
Onları biz anlatıyoruz, konuşuyoruz.
Hı hı.
Bu sistem de iyi işliyor Türkiye'de şu anda, iyi gidiyor dediniz.
Evet.
Peki mesela kendi mi gelip başvuruyor sözleşmeli olmak? Arıcı ne yapıyor bu konuda?
Şöyle, tabii biz aslında bu işin daha başlangıcındayız.
400 az değil yani sayı çünkü.
Tabii ama bu işin başlangıcındayız. Esas söylediğiniz sizin bizim de gelecek yıl içerisinde uygulayacağımız şu. Biz şu an bize gelen arıcının içerisinde hem bilgi anlamında, eğitim anlamında ve zaman zaman onları destekleme anlamında, çünkü avans sistemi dediğimiz bir sistem de var arıcıyı destekleyen. Bu tip projeleri yapıyoruz ama bu yine tesise geldiği andan itibaren olan süreç. Şimdi biz inşallah gelecek yıl bunu kovana kadarki süreçte bu işi yapacağız. Yani biz olan bir vakanın sonuçlarını arıcıyla paylaşıyoruz. Bir sonraki sene bunu yapmamasını söylüyoruz. Ama gelecek yıldan itibaren biz o 300, 400, 500 olan arıcıya diyeceğiz ki biz sizin bu süreci, çünkü Türkiye'de gezici arıcılık yapılıyor. Yani arıcılar belli dönemlerde belli bölgelere gidiyorlar ve orada bir ay, iki ay kalıyorlar. Sonra ürünlerini hasat edip kendi bölgelerine dönüyorlar. Biz o gezilen bütün süreçlerde destek olacağız. Bilgi anlamında destek olacağız. İşte veteriner olabilir, ziraat mühendisi olabilir. Bunlardan sürekli bilgi almalarını sağlayıp, yani bakımdan başlayan ve hasatla biten süreçte takılan, soru olarak takılan ne varsa onları cevaplandırmış olacağız ve destekleme yapacağız. Esas budur. Yani olması gereken gideceği yer burası.
Esas bu doğru. Yani sizin artık arıcılarınız olacak bol miktarda. Onlar her türlü işte işbirliğini yapmış.
Evet, evet, evet. Evet.
Getirdikleri ürün de yüzde ise bile %90'lar civarında doğru ürün.
Evet. Evet.
Yapılan bir yanlışlık varsa sadece yanlışlıktan kaynaklanan, bilinçsizlikten kaynaklanan ürünler olacak. Belki o bilinçsizlik de bir süre sonra ortadan kaldırılmış olacak.
Tabii ve yapmış olduğunuz eğitimlerle, desteklerle de ortadan kalkmış olacak.
Evet, kaldırılmış olacak. Türkiye'de arıcılık ancak böyle, yani bunun yanına bir de biraz önce söylediğiniz şeyi koyabilirsek biz, üründen farklılaştırmayı, ürünlerden tam yararlanmayı koyabilirsek, Türkiye'de arıcılıktan çok insan ekmek yer.
Hı hı. Ürünleri, katma değerli ürünleri, evet. Kesinlikle şu an zaten bakın Türkiye'de 6,5 milyon koloni var yaklaşık. Yani kovan var ve 80 bin civarında arıcı var. Yani 80 bin aile yaklaşık.
80 bin arıcı. 80 bin aile bunlar ekmek yiyor.
Evet, bundan ekmek yiyor. Yani iyi bir ve söylediğim gibi aslında en önemli bunlar çok önemli ama bunların dışında zaten arının çiftçiye de çiftçiliğe de çok büyük katkısı var. Çünkü mesela Amerika'da veriler var. Badem bahçelerinde %30 arı kovanları koyulan bahçelerde %30 verim arttığı söyleniyor.
Verim artıyor mu?
Tabii ki.
Aa, ilginç.
Çünkü tozlaşmayı yani polinasyona çok büyük arının desteği ve görevi var orada.
Ne kadar arı o kadar verimlilik yani.
Tabii ki, tabii ki. Yani o yüzden de söylediğim gibi bunlar önemli ama bunların dışında da diğer kısmı da hatta ben dün bir Arıcı Birliği Başkanı'nın yazısını okudum. Çok da hoşuma gitti. Diyor ki arı çiftçinin sigortasıdır diyor. Gerçekten de öyle. Yani bu anlamda öyle de bir görevi var.
Ha, bir ara arılar işte ölüyor diye panik olmuştuk ya.
Tabii ki. Evet, evet.
Değil mi yani?
İşte onun şeyi o.
Hı.
Yani eğer arılar ölürse çünkü ekosistemin dengesi bozulmuş oluyor.
Evet, yani çok önemli. Bir de yani o 80 bin aile, 80 bin arıcılık yapan insan 800 bin lira çıkartılabilir çok rahat bir şekilde.
Evet.
Çünkü bunun için devletin bir altyapı yatırımı yapmasına gerek yok.
Hı hı, evet.
Değil mi? Yani şimdi bir fabrika kurmak için, bir başka tesis kurmak için, bir AVM açmak için bile siz şu kadarlık bir yatırım yapıyorsunuz.
Hı hı, hı hı. Ciddi yatırımlar yapmanız lazım tabii ki.
Burada yaptığınız yatırım sadece kovan, o bir şey değil zaten.
Tabii.
Tahtadan elde ediliyor. Şimdi değişmiş gerçi sizin anlattığınıza göre.
Hı hı hı.
Ve çok hızlı çoğalan bir hayvan arı bir de. Değil mi?
Evet, evet.
Yani bir petekten 3 petek elde eden.
Tabii. Oğul verme dediğimiz yöntemlerle tabii ki kovan sayısı her yıl artırılabiliyor.
Oğul verme. Yani 10 petekle başlayanlar 2-3 senede 100 peteğe çıkabiliyorlar.
Bir hastalık vesaire. Evet, evet, evet.
Yani öyle bir bereketli bir hayvan.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Yani bereketli bir hayvan, bereketli bir iş bu.
Evet,
Yani hem çiftçi anlamında Türkiye'de hayvancılık sektörünün gelişmesi, kırsalın kente göçünün önlenmesi noktasında çok iyi bir alan olabilir bu bal üretimi ya da arıcılık.
evet.
Hem de Türkiye'nin ihracatını arttırma noktasında Türkiye'nin önünü açacak bir gelişme olabilir. Bir de %100'ü, yani öyle bir ürün ki bu, otomobil gibi değil mesela.
Kesinlikle öyle.
Hep otomobil örnek veriyoruz. Otomobilciler kızacak bana. Yani <laughs> burada sattığınız her kuruşun %100'ü Türkiye'ye kalıyor.
Tabii. Ya ithal bir girdisi olan bir iş değil.
Yani ithal bir girdisi yok.
Kesinlikle öyle.
Bir tek ithal girdi belki sizin laboratuvarlarınızda yabancı profesörler çalışıyorsa onlar yani.
Kesinlikle öyle. Makineleşmelerdir. Evet, evet.
Başka girdi yok yani.
<laughs> Doğru. Makineleşme birazcık.
Evet.
O da yine Türkiye o anlamda da gelişti aslında.
Fena değil diyorsunuz.
Tabii tabii.
Söylediğiniz gibi çok doğru. Yani bizim esas bu tarafta aslında ciddi yatırımlar yapılıyor. O taraf çok daha rahat geliştirilebilir durumda. Çünkü bu saydığım hem laboratuvar hem üretim kapasitesini belli bir yere getirme ciddi de bir yatırım gerektiren bir süreç. Biz bu anlamda işte son 2 yıl içerisinde hem markalaşmaya hem tesis altyapısına hem laboratuvara 10 milyon TL yatırım yapmışız. Neticede bu yatırımlar sektörün geleceğine inanarak ve güvenerek yapılan yatırımlar. Hep birlikte bunu geliştirmemiz önemli.
Evet. Şimdi bir de şu şey meselesini konuşalım. Yani sosyal sorumluluk anlattınız ya biraz önce. Yani biz arıyı anlatıyoruz.
Evet, evet.
Belki biraz sizin de işte şekerli bal nedir, şey nedir, ne değildir, işte bal yiyince ne olur falan gibi böyle bunu anlatacak sosyal sorumluluk projelerine önem vermeniz lazım.
Hı hı. Evet.
Türkiye bala güvensizlik nedeniyle yani böyle bir şey olamaz.
Hı hı.
Balın doğru bir ürün olduğuna herkes inanıyor. Ama doğru ürünü bulma noktasında problem olabileceğini düşünerek bal tüketimine gitmiyor.
Evet, evet.
Balı tüketmiyor.
Evet.
Şimdi bunu nasıl çözeceğiz? Bu açmazı.
Şöyle, tabii birinci söylediğiniz bunları anlatacağız. Yani belli çalışmalarla, sosyal sorumluluk projeleriyle anlatacağız. Biz işin başlangıcından başladık. Arı ve balı birlikte anlatmayı ve özellikle çocuklara anlatmayla başladık. Söylediğim gibi Anavarza Çocuk Tiyatrosu bu misyonla kuruldu ve 2 yıl süreçte de bu çocuklara inşallah arıyı, balı anlatmış olacağız. Bununla birlikte yine bizim hem perakendede, yani hem noktalarda tüketicinin rafa gittiği, yani ürünleri almaya gittiği noktalarda hem de gerek basında gerek televizyonda çıkıp bu ürünleri anlatacağız. Üçüncü en önemli konu bizim geçmişten beri birazcık sosyal tarafı olan bir şey. Tabii ki derneklerin de bir arada buna kafa yorması lazım.
Öyle bir sıkıntı, sivil toplum örgütü sıkıntısı var sizde, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani çok fazla marka değiliz aslında. Ama çok fazla dernek var. Bunların da değişmesi ve tek elden, tek sesten bu işleri anlatmamız lazım. Aslında anlatılıyor. Türkiye'de bir sıkıntı da bütün sektörlerde belki bu var. Bizim tespit ettiğimiz sıkıntı şu: herkes her şeyi anlatıyor. O yüzden ciddi bir bilgi kirliliği var. Yani ben bir şey söylüyorum, öbürü bir şey söylüyor. Biz gerçi bu anlamda kurum olarak hep şuna dikkat ediyoruz. Söylediğimiz her sözün arkasında bir bilimsel dayanağını ya bu dayanağını koyuyoruz ama her yerde öyle değil. O öyle olunca da sürekli bir bilgi kirliliği oluşuyor. O yüzden biz Her yerde hem bakanlık kısmında hem dernek kısmında bir araya geldiğimizde şunu söylüyoruz ki tek ses olacak ve referans kabul edilecek bir dinamiğin oluşması lazım. Bununla ilgili işte efendim kristalize, gerçek bal kristalize olur diyorsak, o ses onu söylüyorsa insanlar da şunu kabul edecek. Diyecekler evet, demek ki doğru.
Bu otoritedir, bu konuyu bilir.
Otorite, evet, evet, böyle bir otoritenin bunu genelleyebilirsiniz gıda içinde ama bal için kesinlikle evet, evet.
Otorite boşluğu var yani. Baklavada da mesela aynı şey geçerli. Biliyorum, takip ettiniz bilmiyorum.
Hı hı.
Mesela baklavanın standardı yok. Herkes fıstıklı bilmem ne baklava diye satıyor.
Herkes bir şey söylüyor, evet.
Kaç yani bir kilo baklavada mesela fıstıklı baklava diye birisi 10 liraya satıyor, birisi 50 liraya satıyor.
Evet.
Fıstıklı baklavada 50 gram fıstık olur. 20 gram bilmem ne, şu kadar şu olur, şerbetli olmaz, şu olmaz bilmem ne diye böyle bir standart geliştirirsiniz siz.
Hı hı. Evet.
Yani bu standart alt limittir.
Evet.
Adam satarken biz 50 gram yerine 100 gram fıstık sağladık, onun için 50 liraya satıyoruz diyebilir.
Evet.
Yani böyle bir şey olur. Sizde de aynı şey geçerli. Yani balda nasıl?
Tabii, evet, evet. Bu anlattığım işte kontrolün yapılması gerektiği, arıcılık tarafında, paketleme tarafında bunların hepsini bizlerin markaların anlattığı gibi bir otoriteden doğrusu.
Yani evet. Mesela kristalize olma olayı çok önemli değil mi?
Tabii ki.
Yani nedir kristalize olma olayı?
Şöyle gerçek bal er ya da tabii ki halk dilindeki şekerlenme er ya da geç kristalize olur.
Şekerlenme yani şekerlenme olur.
Gerçek bal iyi ya da kötü diyemeyiz.
Tam tersi biliniyor değil mi?
Maalesef, maalesef geçmişte tabii bunu evet, bunu biz çok anlattık.
Yani şeker, bunun içine şeker katılmış diye biliniyor.
Hem dediğim gibi perakende de pazarda anlattık. Hem her platformda anlattık.
Peki onun sonra eritilerek kullanılmasında bir problem var mı?
Gelişiyor. Hayır, hayır, hayır.
Yok.
Şöyle söylediğim gibi gerçek bal er ya da geç kristalize olur.
Ha.
Yani halk dilinde şekerler. Bu benim söylemem değil sadece. Türk Gıda Kodeksi'nin, TSE'nin bütün standartlarında bu gerçeklik belli.
Bilim adamlarının.
Ve bu ürün evde siz aldığınız ürününüzü kristalize oldu. Yani şekerlendi. Bir sıcak bir suyun, yani ılık bir suyun içerisinde onu yarım saat 45 dakika beklettiğinizde süzme haline dönmüş olur. Zaten balın kristalizesi aslında balın kendini korumaya almasıyla ilgili.
Anladım.
Yani bir anlamda o mayalanarak kendini kristalize halde korumuş oluyor.
Bal bozulur mu?
Hayır, bozulmaz. Yani yüzyıllarca evet, evet, kesinlikle kalabilir.
Yani yüzyıllarca.
Hatta işte Mısır piramitlerinden küplerde bal çıktığı söyleniyor ki doğrudur da. Yani asırlar boyu bozulmadan kalabilen ender gıda maddelerinden biri, ürünlerinden biri.
Anladım. Peki arıya şeker verilmesi nedir? Yani şeker verildiği zaman arı
Şöyle o
oradan ürettiği bal Kötü bal mıdır?
Besleme amaçlı verilen şeker var ama evet, ama bunun hepsi burada işte orada verilmiş, verilmemiş, doğruymuş, yanlışmıştan ziyade o zaten dediğim gibi laboratuvarda tabii ki, tabii ki.
Ha. Şeker var. Fazladan verilen şeker. Çıkıyor mu laboratuvarda? Adam fazladan şeker verip beslenme amaçlı değil.
Evet, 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 evet.
Fazladan şeker verip arının daha fazla çalışarak daha fazla şekerden bal üretmesini sağladığı zaman nasıl çıkıyor o?
Aynen öyle. Tabii ki şöyle
Balın üzerinde şeker fazla mı çıkıyor?
glikoz testi diyoruz.
Ha, glikoz testi.
Birincisi glikoz testi yapılıyor. O çıkarıyor. Daha sonra prolin testi, karbon testi ve şeker bileşenleri testi var.
Hepsinde.
Bu üç teste girdiğinde besleme dahi yedirmiş olsa bile o ekranda çıkıyor. Örnek veriyorum, karbon testi sonucu
Onun bir limiti var mı? Yani şu kadar verilmişse problem yok da şundan fazla verilmişse problem.
yok. Öyle bir işaretleme laboratuvardaki terimde yok.
Hı.
Sadece şu var. İşte X sayıdan büyük ya da küçük red ya da kabul.
Hı.
Böyle bir değer var.
Şekeri fazla verdiyse onu reddediyorsunuz.
Şu kadar koyduk. Hayır, hayır, tabii tabii. Fazla verdiysek değil, o değer olumsuz çıktıysa, tebliğde belirtilen sınırın dışında çıktıysa red.
Dışında çıktıysa red.
Hiçbir şekilde girişi mümkün değil.
Anladım. Anladım. Niye yani iyi midir kötü müdür şeker vermek peki? Yani biz balda reddediliyorsunuz da.
Evet, evet.
Niye verir ona arıcı?
Şöyle orada
Onlara ne diyorsunuz mesela siz arıcılara?
şöyle kışın arının dışarıya çıktığında, yani kovanın dışına çıktığında besleneceği bir çiçek yok.
Hmm.
Ne yapacak? Besleme amaçlı arıya kışın böyle bir şeyi verecek.
Böyle bir şey uygulayabilir. Hmm.
Budur. Yani hani burada iyi ya da kötü anlamında değil.
Peki mesela ballar arasında bir kategorize etme eğilimi olabilir mi? Yani çam balı daha iyidir. İşte çiçek balı, başka kaç çeşit bal var böyle? Ay, hı,
Birçok çeşit sayabiliriz. Bu anlamda zaten Türkiye çok zengin.
çok zengin.
Çünkü ciddi bir bitki örtüsü var ve birçok endemik bitki Türkiye'de var.
Ne var mesela?
Ama genel kullanılan, yani tüketimde genel kabul gören çiçek ve çam balıdır.
Hı. Çiçek ve çam balı.
Evet.
İki kategori var.
Tabii onun dışında bizim mesela gurme serisi dediğimiz bir seri var. Bunun içerisinde keven kekik balı var.
Sadece ona gidip kekikten mi yapıyor onu?
Tabii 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 tabii. Keven ve kekikten yapıyor.
Arı. Seçiyor yani.
Kestane çiçeği balı var. Narenciye, tabii narenciye çiçeği balı var.
Kestane balı var, evet. Hmm.
Bunlar da yine polen analizinde baskınlık olarak çıkıyor. İşte narenciye çiçeği balıysa hayır hayır tabii ki.
Ha. Siz kafanıza göre bu kestane balı diyemiyorsunuz. Orada bir kestane hı.
Tabii oradaki testte bakılıyor.
Hı.
Birisi diyor ki ben size kestane balı getirdim, alır mısın dediğinde laboratuvara girdiğinde evet kestane balıdır ya da hayır kestane değil, şu bölgenin şu balıdır denebiliyor.
Denebiliyor. Enteresan.
Çok rahat bunu görebiliyoruz.
Bal konusunda mesela özellikle Hakkari, Bingöl, Elazığ, Erzincan, Erzurum mesela o bölgede çiçeklerin çok yoğun olarak Toroslar tabii sizin orası yani Toroslar.
Hı hı hı. Hı. Tabii ki.
Toroslarda gerçi müthiş bir yapılaşma var.
Evet.
O sıkıntı da var ama Orası bir de Marmaris çok bilinen yerler olarak bal üretimi noktasında.
Evet.
Doğru mudur bu?
Şöyle doğru, yani doğruluğu şu aslında, yüksek oranda üretilen, yani tonaj olarak fazla üretilen bu yörelerde üretiliyor. Ama Türkiye'nin her yerinde, çünkü bitki örtüsünün avantajından dolayı her yerinde arıcımız var. Her yerinden bal üretimi yapılabiliyor. Özellikle Ege bölgesinde, yani Marmaris, işte Aydın, Muğla, o bölgelerde çam balı üretimi ki dünyanın %95 karşılamasını Türkiye yapıyor. Bu anlamda çam balında söz sahibi tabii.
Çam balı üretimi. Çam balında biz dünya lideriyiz yani.
Dünyada söz sahibiyiz. Evet, evet, söz sahibiyiz.
Ha.
O anlamda önemli.
Enteresan.
Ama onun dışında dediğim gibi Türkiye'nin her yerinde üretim yapılıyor. Bu birazcık daha damak tadıyla alakalı. Her ürünün kendine göre bir rehya dediğimiz tadı var. Ona göre tüketici tercih edebilir. Biz zaten bu anlamda da işte söylediğim gibi keven kekik balı, narenciye çiçeği balı, kestane çiçeği balı, tüketici hangi tadı istiyorsa onu tercih edebilir.
Bulabiliyoruz.
Evet, evet.
Sizde böyle markanın başlıkları var mı? Kestane balı bilmem ne.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ha.
İşte çiçek balı, çam balı.
Ya onu da laboratuvara kendinize göre belirlemiyorsunuz.
Hayır, tabii tabii.
Şöyle bir koklayalım. Kestane kokuyorsa bu kestane balı.
Tabii zaten şu da değil. Bakın işte Hakkari ürünü, Şemdinli ürünü böyle bir bakanlık nezdinde de, yani Türk Gıda Kodeksi'nde de böyle bir isimlendirmeden ziyade polen isimlendirmesidir. Yani çiçek florasıdır. İşte kestanedir, ıhlamurdur, akasya balı Türkiye'de yok.
Kestane işte. Akasya balı var mı? Yok.
Evet, evet. Şu an şeyle alakalı Orman Bakanlığı'nın bal ormanları kurulumu söz konusu.
Enteresan. Öyle mi? Ha.
Tabii ki çünkü bu gezici arıcılığın dışında da belli sabit arıcılık yapılması anlamında böyle bir proje başlatıldı.
Sabit arıcılık yapılsın. Nerede yapıyor?
Zannediyorum birçok ilde yapıldı, Adana'da da yapıldı.
Kastamonu'da falan mı yapıyor? Birçok ilde. Adana'da.
Burada zannediyorum akasya ekimi söz konusu oldu diye biliyorum, emin olmamakla birlikte.
Anladım. Peki. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Fena değilmiş. Babanız sizi iyi yetiştirmiş. Çok selamlarımızı iletin.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun. Bağışsına.
Gerçekten Türk arıcılık anlamında, Türkiye'de arıcılığın gelişmesi anlamında çok katkısı olmuş bir isim babanız. Aynı zamanda bal, doğru bal tüketimi noktasında da tüketicilerin önünü açmış, sektörün önünü açmış isimlerden biri.
Sağ olun.
Çok selamlarımızı iletin.
Bağışsına çok teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar dileyelim hem size hem babanıza.
Sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başarılar diliyorum. Sağ olun. Efendim balla ilgili konuştuk. Türkiye gerçekten bal noktasında dünya ikincisi olan bir ülke ve çok daha önemli noktalara gelebilir. Şu anda 80 bin civarında bal üreticisi, çiftçisi, hayvancısı var. Daha öyle ifade edelim. Bunun 800 binlere çıkması mümkün görünüyor. Bu noktada atılması gereken küçük adımlar bile yeterli olacak. Efendim bugün yeşil ekonomiyi noktalıyoruz. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.